Aa, siz nereye girdiniz? Yağız nerede? Aa, Yağız da buradaymış. Bakayım siz neredesiniz çocuklar? Neredesiniz? Can nerede bakayım Yağız? Aman dikkat et. Çadır devrilmesin babacığım. Can nerede?
Baba ben bunun içine düşüyorum.
Camdan bir bakın bakayım çocuklar bana. Oradan çık.
Çık oradan, çıkabilirsin. Çık bakalım. Yavaş, bir dakika. Çık tamam. Can bak, kırmızı bir çadır var burada anneciğim.
Aa!
Buna da girebilirsin. Gel istersen.
Çadır çok güzelmiş.
Ne yaptın? Bana
Buradan çıkabilirsin Can, gel. Bak burası çıkarsın.
Ben sirkteyim.
Bak Yağız sirk çadırına girdi.
Sirk bir saat sonra açılıyor. Pardon, bir dakika kaldı sirkin açılmasına.
Hadi bakalım sirkten bize gösteri yaparsın, tamam mı? Sihirbazsın sen çünkü.
Bir dakika sonra açılacak.
Hadi bakalım, bekliyoruz seni sabırsızlıkla.
Ondan geriye sayılır.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gösteri başladı.
Aa!
Sirkimi kaldırıyorum.
Nasıl yaptın o işi ya?
Sirk cambazı sirkin kendisini kaldırdı. Sirk cambazı, sen sirkin kendini kaldırıyorsun. Öyle olmaz ki. Oo, neler yapıyor bakın. Hulk musun sen yoksa?
Hayır, ben bir sihirbazım.
Sihirbaz mısın? Oo, sirki havalarda uçurdu. Ay, siz sirke bilet almadınız mı sirke?
Biraz ağacı.
Sirk dönüyor mu şu anda, göremiyorsunuz. Göremiyorsunuz beyefendi. Bakın sirk yerinde oynuyor. Nasıl oynuyor bu sirk böyle? Aa, aa, sirk çadırı. Sirk çadırı hareket <laughs> ediyor. Bu nasıl oluyor böyle? Ah. Yağız, kim yapıyor onu öyle? Kim döndürüyor o sirki öyle? Ay, senin evin de yıkılacak şimdi.
Gördüğünüz gibi elimde bir küre var.
Evet, o küreyi kayıp mı edeceksin yoksa?
İki elimle tutuyorum.
Kaybolacak şimdi. Hadi bakalım. Evet, evet. Bakalım. Aa, gerçekten kayboldu. Attın mı? Ne yaptın? Kaybetti. Hadi bakalım.
Ama Can çıksın o da seyretsin. Gel Can, seyirciler buraya oturuyor.
Can baksana, abin kaybediyor her şeyi.
Bak seyirciler için sandalye koymuşlar. Gel otur buraya.
Gel sen de otur.
Buraya seyredebilirsin.
Görmüş olduğunuz gibi küreyi kaybettim.
Evet, şimdi çıksın bakalım küre.
Bak şimdi hayvanlar da çıkacak.
Şimdi sirkimi
Bakalım.
Gel buradan kapıdan çıkabilirsin.
Ah, küre burada. Evet. Şak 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 şak. Alkışlıyorum seni. Evet.
şimdi
Can da oradan bana bir hoşça kal yapsın bakalım. Bye bye Can. Bye bye. Ah ah, buradan bir şey geçiyor.
bay bay. Bir sihirbazlık daha yapabilir miyim?
Bu yapabilirsin. Buradan bir şey geçiyor. Geçti geçti. Ah, göremedim. Vazgeçti tırtıl buraya gelmekten. Ah, tırtıl bu tarafa gitti. Evet, son sihirbazlığımızı da görelim.
Düşünüyorum.
Evet, o zaman düşünürken bir hoşça kal yapalım arkadaşlarımıza.
Hayır, yapacağım. Elimde bir kutu var.
Evet. Kutu var elinde.
Bu kutuyu buranın üstüne koyuyorum.
Evet, koydum.
Bastırıyorum, bastırıyorum, bastırıyorum.
Evet.
Ve kaybettim.
<laughs> Elime mi aldın acaba?
Elime almadım.
Aa, nereye gitti kutu arkadaşlar? Siz anladınız mı acaba?
Geri getireyim mi? Geri getireyim.
Geri getir.
Bastırıyorum, bastırıyorum.
Ama arkandan bu çok belli oldu. Öbürünü hiç anlamamıştım. Hoşça kal diyelim arkadaşlarımıza.
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar.